Değerli izleyenler, videolarıyla sosyal medyada büyük beğeni toplayan Küçük Selimhan bu kez Ayasofya'daydı. Hepsi tamam ama bu bir başkaydı Tayyip dede ifadeleriyle anlattı. Videosu büyük beğeni topladı.
Diye size Tayyip dedenin birçok eserinden bahsettim. Hepsi de önemliydi. Şüphesiz. Ama beni benden alan, asırlı tahsiyetimize dindiren bir şey daha var dedi. Onu anlatmadan geçmek en başta tarihimize bir vefasızlık duyurdu. Evet, Ayasofya.
Sosyal medya fenomeni Küçük Selimhan bu kez Ayasofya'daydı.
Hani su büyük büyük üstadımızın Ayasofya'ya beraber yorumuzu kilitlediler. Yorumuzu kilitlemek için Ayasofya'yı kilitlediler. Dediği oturttu babet. Benim dövdüğüm siz de görüyorsunuz değil mi? Ayasofya zincirleri ne zaman titredi? Milletimizin batı da tarlayı da yorumdaki zincirler de onunla beraber açıldı.
Küçük Selimhan'ın Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasını anlattığı videosu büyük beğeni aldı. Özellikle de hepsi tamam ama bu bir başkaydı Tayyip Dede ifadeleri.
Anadayı, Atıncı, Sinema, Top, Hırtız, Bebek, Bağdat, Vadide Betto. Daha söyleyeyim mi? Hepsi tamam ama bu basta da bir yap dedi.